Merkez Bankası politika gösterge faiz oranını %10.5'ten %9'a indirdi. Zaten daha önce de MÜSİAD tek haneye insin ve orada dursun, önümüzü görelim demişti. Cumhurbaşkanı Erdoğan zaten defalarca faizin ineceğini hep söylüyor. Tek haneye ineceğini de belirtiyordu. Beklenen bir gelişme oldu. %9'a indi. Suudi Arabistan'dan 5 milyar dolarlık bir mevduat geldiği söyleniyor. Enflasyon da baz etkisinde önümüzdeki aydan itibaren düşmeye başlayacak ve işte biz faiz indirdiğimiz halde enflasyon düşmeye başladı diyecekler. Yeniden değerlendirme oranı %122 olarak açıklandı. Enflasyon TÜİK'e göre resmi verilerde %85.5, mevduat faizleri %24'e kadar veren bankalar var. Kredi faizleri yüksek. İnsanlar borçlanmak istediğinde, kredi almak istediklerinde daha yüksek. Ama gösterge faizi %9, yani aslında bir nevi piyasa gösterge faizi piyasadan ayrılmış durumda. Artık bu şekilde herhalde tek haneli olarak kalacak ve iktidar da bunu siyasi bir argüman olarak herhalde değerlendirecek görünen o, ama ekonomik olarak artık bir karşılığı kaldı mı orası şüpheli.